Merhaba, ben Ferited arkadaşlar. Ferited Roblox kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Tarık'la beraber saklambaç oynuyoruz. Evet arkadaşlar, saklanacağız. Evet Ferited ailesi. Bugün Roblox'ta saklambaç oynuyoruz ve birinci olmaya çalışıyoruz. Birinci olursak çok güzel ödüller var. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Hedefimiz saklambaç yarışında birinci olmak arkadaşlar. Tarık, sence birinci olabilecek miyiz? Bence oluruz oğlum, biz proyuz. Aynen öyle arkadaşlar. Bizden prosu mezarda abicim. Roblox'ta bizden sorulur yani bu saklambaç oyunları arkadaşlar. Bakın burada Robux'ta falan bir şeyler alabiliyoruz bu arada. Burada Robux'ta veren alışveriş yapabiliriz arkadaşlar videonun sonuna doğru. Sizler video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Lütfen video like atın ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Şöyle bir Robux'ta bir alışverişimiz yaptık. Bulutsu paketi aldık. 100 para veriyor, bir de efsanevi silah ve bıçak veriyor. Vay arkadaşlar, çok güzel. Efsanevi silahımız ve bıçağımız oldu. Bunlar büyük ihtimalle bize oyunda avantaj sağlayacak arkadaşlar. Mesela bulacağımız insanları vermiyor, daha kolay bulabileceğiz herhalde. Ya da aa, bunlar direkt görüntüymüş. He, yani ekstra bir avantaj sağlamıyor. He, o zaman ne gerek var? Öyle verdim işte. <laughs> Tamam, en azından para veriyor arkadaşlar, sıkıntı yok. Neyse, şimdi inşallah bulucu oluruz arkadaşlar. Eğer bulucu olursak bıçağımızı ve silahımızı, yani arayıcı olursak kullanacağız. Aha, arayıcı olduk. Aha, gizleyici. Yani gizleyici olduysak arkadaşlar saklanıyoruz. Evet şu an televizyon olduk, televizyon olduk. Ben şu an televizyonum Tarık. Ben de saklayıcıyım. Sen de mi saklayıcısın? Kanka ben şu an odadayım, bilgin olsun. Aa, koltuk oldum arkadaşlar. Aa, istediğimiz her şeye dönüşebiliyormuşuz bu arada. Tamam, eşya olarak. Eşya olarak ben şu an koltuk oldum arkadaşlar. Ben de kanepe oldum. <laughs> Tarık da kanepe oldu. Tarık tamam, güzel. Hemen abi şöyle köşeye mi girsem? Aa arkadaşlar bakın şuna dönüştüm. Böyle bir ne oldum? Mısır, antik Mısır kalıntısına dönüştüm arkadaşlar. Böyle şeyin içerisinde, kavanozun içerisinde bir antik Mısır kalıntısına dönüştüm. Böyle duruyorum arkadaşlar. Umarım beni bulmazlar. Beni bulmasınlar Ferited ailesi. Ben de hemen şöyle bir şeyler alayım. Görevlerimizi tamamlayayım. Ama bulunmazsak çok iyi. Amacımız dediğim gibi sunucunun birincisi olmak, sunucuyu patlatmak arkadaşlar. Sunucunun şu an birincisi değiliz. Çünkü arkadaşlar çok güzel bu oyunu oynayanlar var ve bayağı iyi bilenler var. Biz de arkadaşlar oyunu bilenlerden öne çıkıp daha birinci olmaya çalışacağız. Umarım birinci olabiliriz. Bence oluruz kardeşim, çok kolay. İnşallah kardeşim, öyle kolay olmuyor işte. Roblox'ta çünkü çok iyi oynayanlar olduğu için birader onlara karşı savaşman bayağı zor oluyor. Ve öyle kafana göre birinci olamıyorsun kardeşim. Hemen şöyle ses çıkartalım. Kuak kuak kuak. <laughs> Bulamıyor beni, bulamıyor.
Neredesiniz, bulacağım sizi.
Ha, bulamazsın bizi kardeşim, bulamazsın. Hayatta bulamazsın. Evet arkadaşlar. Oha, 5 para veriyor, 10 para veriyor. Oha birisi, oha bir şey oldu, gördünüz mü? Yuvarlak bir şey çıktı üzerimize. Acaba birisi Robux yatırmak suretiyle bizim yerimizi mi öğrendi? Tarık dikkatli ol kardeşim. Hemen Tarık'a şöyle bir uyarı trolü yapacağım Ferited ailesi. Bu arada Tarık'ın haberi yok. Ferited ne yapıyorsun? Olamaz. Ha, uyarı trolü yaptım Tarık arkadaşlar. Tarık uyarı trolü yaptık Ferited ailesi, görmüş olduğunuz gibi. Aha, Tarık bulundu uyarı trolü yüzünden. Oğlum bana bir şey yaptın sen değil mi? Evet Tarık sana bir şey yaptı, ne oldu ki? O yaptığın şeyden dolayı beni buldular. Nasıl buldular seni? Şaka yapıyorsun. Evet evet, bulundum kardeşim. Ha, işte bu arkadaşlar. Oo, beni de buldular. Olamaz ya. Arkadaşlar bulunduk. Hayır, kaçmam lazım. Aa, böyle de çok zor Ferited ailesi. Adamlarda silah var abi. Silah olmaması lazım. Bu arada Saklambaç, bir saklambaç oyununda silah olması bayağı bir sıkıntı. Ha bak bulunduk ya. Oho, bu arada bayağı bir canımız var. Aa! Neyse Ferited ailesi, sıkıntı yok. Moral bozmaya gerek yok. Yeniden doğabiliyor muyuz ama 9 Robux'a doğabiliyormuşuz sadece. Neyse doğmayacağım arkadaşlar. Doğmaya gerek yok Ferited ailesi. Bir kere öldüysek arkadaşlar öldük yani. Kabul etmek lazım. Şimdi silahımızı deneyeceğiz. Baksanıza efsane gözüküyor. Gerçekten harika gözüküyor arkadaşlar silahımız. Şimdi bununla bulduk birisini. Aa, bulduk birisini. Gel bakalım buraya saksı.
Olamaz, yakalamayın beni.
Yakalayacağım. Aa, arkadaşlar kaybetti. Aracılar kazandı yani arayıcılar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar adam beni buldu ya. Bulmasa çok iyiydi. Ben senin yüzünden bulundum. <laughs> Tarık arkadaşlardan Robux yatırdım ve Tarık'ı trollemek suretiyle Tarık'ın bulunmasını sağladım arkadaşlar. Neyse Robux'ları böyle harcıyoruz. Ben de sonra Robux harcayacağım görürsün. Ha, Robux'un var mı da harcayacaksın? 20 bin var. 20 bin mi? Oha. Tarık sende bayağı Robux varmış. Tabii oğlum ben proyum. Oha arkadaşlar Tarık'ta 20 bin Robux varmış. Tarık nereden kastın o kadar Robux'u? Söylemem, Abbas'ın elmaslarını çaldım. <laughs> Abbas'ın elmaslarını mı çaldın o kadar Robux'a sahip olmak için? Sen alemsin Tarık. Yemin ediyorum alemsin ya. Gerçekten çok değişik bir adamsın ve selam yani. Neyse arkadaşlar şimdi 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye sonra başlıyor turumuz ve arkadaşlar artık kazanmamız lazım. Gerçekten kazanmamız lazım Ferited ailesi. Bunu kazanmalıyız. Arayıcı mı bulucu mu? Arayıcı mı bulucu mu? Hadi bakalım seçiyoruz ve arayıcı olduk arkadaşlar. Güzel. Arayıcıyız arkadaşlar. Bu sefer arayacağız insanları. Bu arada aramamız çok kolay olacak. Çünkü bizim zaten Robux harcamak suretiyle aldığımız silahımız ve bir tane bıçağımız var arkadaşlar. Hedefimiz sunucunun birincisi olmak. Bu arada sunucunun birincisi olmak için illa bir bulucu veya arayıcı olmamıza gerek yok. Yani ikisinde de iyi olmamız gerekiyor. Yani eğer aracıysak arkadaş, arayıcıysak daha doğrusu böyle insanları bulmamız gerekiyor. Eğer bulucuysak da arayıcılardan kaçmamız gerekiyor. Her bu ikisini ne kadar iyi yaparsak sunucunun o kadar birincisi oluyoruz. Tarık sence sunucunun birincisi ben mi olurum sen mi olursun? Ben olurum. Aa, ben olurum asıl. Hayır ben olurum. Hayır arkadaşlar ben olacağım. Sizce kim olur sunucunun birincisi? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Hedefimiz Roblox'ta. Bu Roblox'ta arkadaşlar bu sunucuda birinci olmak arkadaşlar. Bu oyunda birinci olmak. Şöyle objelere bakalım. Bu arada bayağı zor. Gel bakalım buraya dostum.
Merak etme ben sendenim.
He pardon kusura bakma vurdum o zaman sana. Evet arkadaşlar kimler nerede? Oo bak bak mesela bizim adam Robux yatırmak suretiyle arkadaşlar gizlileri gösterdi. Çok güzel. Şurada birisi vardı arkadaşlar hemen bakacağım şöyle. Neredesin bakalım neredesin? Aa burada birisi var. Hadi bakalım ya bakalım burayı işini bitireceğim senin. Al bakalım al bakalım al bakalım al bakalım. Hı, al bakayım. <laughs> Kaçamazsınız oğlum benden. Tarık sen burada nereye saklandın? Söylemem kardeşim. Aa neredesin oğlum bulacağım seni yoksa bu sen misin? Bak konuşmuyorsun ama gel bakalım buraya. He senin işini bitireceğim. Şöyle silah kullanma. Silah hiç kullanmıyoruz bu arada arkadaşlar. Silah bizim çok iyi. Bildiğiniz bu silah Robux harcadık arkadaşlar ama ben bıçak kullanıyorum. Bıçak bayağı hasar veriyor bu arada. Oha! <laughs> Direkt öldürdük arkadaşlar. Bıçak bu arada tek atıyor ama silahla da arkadaşlar böyle patır patır azıcık azıcık vura vura öldürebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bıçak direkt tek atıyor arkadaşlar. Bıçak da aslında kullanışlı. Sen de kimsin? Al bakalım dostum. Bu arada 5 tane saklanan kaldı arkadaşlar. Hedefimiz o 5'ini de bulmak ve 5'ini de bulduktan sonra arkadaşlar onların işini bitirmek. Hadi bakalım dostum benden kaçamazsınız ha. Ben bu oyunda arayıcıyken kimse benden kaçamaz. Bu arada kalan süre 1 dakika arkadaşlar. Sonucunun birincisi olmamız için dediğim gibi arayıcı olarak arkadaşlar başladığımızda birim kazanmamız gerekiyor. Tarık sen bu arada bulundun mu?
Bulunmadım, bulamazsın. Bulacağım seni kardeşim, bulacağım. Bu kim? Bu Tarık mı yoksa? Olamaz arkadaşlar, kaçıyor kaçıyor oğlum, bu kaçıyor. Şunu yakalayın, şunu yakalayın. Lan nereye kaçıyorsun? Mezar oldu, mezar oldu, kaçıyor kaçıyor. Abi şunu yakalayalım. Bıçak direkt tek atıyor bu arada. By the way arkadaşlar. <gasps> Şurada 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 şurada. Al bakalım, al bakalım. İşte bu. Red Fox King 55. 65'miş arkadaşlar, pardon. Şöyle bir şey işini bitirdik görmüş olduğunuz gibi. Hadi bakalım dostlarım, hadi bakalım dostlarım. Bu arada dediğim gibi video like atın ve kanalımıza abone olduğunuzdan kesinlikle emin olun. Tembellik etmeyin. Tembellik etmeyin arkadaşlar. Herkes bir like bıraksın ve kanalımıza abone olsun. Hadi bakalım abi. 2 tane kaldı. Arkadaşlar 20 saniye. Aa, Tarık'ı bulduk. Olamaz. <laughs> Bu arada sen Robux harcamışsın ve bıçak seti almışsın. Helal olsun kardeşim. Evet, aynısından aldım. Evet arkadaşlar, Robux harcıyoruz bazen bu oyunlarda. Abi bir tane kaldı. Sunucunun birincisi olacağız. Hadi bulalım şunu arkadaşlar. Bastırın bastırın, bulmamız lazım. Abi sunucunun birincisi. Aa, burada kesin. Burada mı? Burada mı? Abi burada mı? Hayır, bulamadık. Olamaz. Bulamadık arkadaşlar. Aa, duvarda şey vardı, evet. Gizleyiciler kazandı. Adam nereye saklandı acaba ya? Büyük ihtimalle sunucunun birincisi. Aa evet arkadaşlar, bu arada bu oyunu iyi oynayanlar tabii ki de haritaları iyi okuyan insanlar. Bayağı iyi okuyorlar arkadaşlar ve iyi yerlere saklandıkları için kazanıyorlar çoğu zaman. O yüzden arkadaşlar haritaları hep böyle ezberlemeniz lazım. Genel haritaları ve bir arayıcı olarak arkadaşlar gizli noktaları bilmeniz gerekiyor. Mesela bakın az önce orada bir şey vardı. Gizli bir nokta vardı arkadaşlar. Orada büyük ihtimalle adamın biri saklanmıştır arkadaşlar. Ama adam gerçekten arkadaşlar iyi saklandı. Son kişi kimse arkadaşlar nereye saklandıysa gerçekten helal olsun diyorum Ferited ailesi. Neyse. Şimdi burada OP güç paketleri var. Bunları falan satın alarak arkadaşlar daha güçlenebiliyoruz. Ne veriyor mesela? Hız takviyesi veriyor. %100 oranında sağlık veriyor. Sağlık paketi aldığınızda arkadaşlar direkt mesela size arayıcı birisi vurdu diyelim atıyorum. Sizin canınız azaldı. O canını direkt dolduruyor Ferited ailesi ve ekstra sağlık alabiliyorsunuz. Bu arada harika özellikler bunlar yani sunucunun birincisi olmak için. Hadi bakalım, gizleyici olmak istiyorum. Gizleyici olacağım. İşte bu. Gizleyici oldum ben arkadaşlar. Yani saklanıyorum. Aa, Tarık da saklanıyor. Merhaba Tarık. Ben bitki oldum. Zambak oldum. Ben de dolap oldum kardeşim. Neyse. Bence bu arada Tarık bu saklambaç oyunundaki en büyük en önemli stratejilerden bir tanesi. Sana söylememi ister misin bu gizli stratejiyi bu arada eğer öğrenmek istiyorsan? Evet istiyorum aslında. Ha kardeşim bu oyundaki en önemli stratejilerden bir tanesi bence saklandığın objenin en küçük obje olduğunu bulmak. Yani en küçük objeyi seçeceksin. Mesela bak bu çiçekler çok mantıklı. Evet mantıklı. Evet abi mesela bu çiçekleri dönüştük arkadaşlar. Bu çiçekler çok mantıklı. Yani aslında buradaki en önemli konu şu Tarık. Benim bilimsel olarak bir açıklama yapmam gerekirse. Yani saklambaçta en uzakta yani böyle çok böyle ucuğa noktalarda en küçük dönüşebildiğin objeyi seçersen öyle oyunu kazanabiliyorsun. Şimdi Tarık'a troll yapacağım arkadaşlar. Zıplama mı yapsam acaba? Yok yok 2x boyut mu yapsam? Neyse. Şimdi zıplama troll yapacağım Tarık'a. <laughs> 9 Robux arkadaşlar. Ama tam adam yaklaştığında yapacağım. Hemen şöyle yapalım. Hey ne yapıyorsun? Zıplıyorum tek bak kendi kendime. Tarık'a zıplama trolü yaptım arkadaşlar. Tarık şu an kendi kendine zıplıyor. Hayır olamaz. Hayır. Tarık'a troll yaptım fakat adam beni buldu. Hayır olamaz arkadaşlar. Tarık'a trollümüz devam edelim arkadaşlar. Şu an beni bulamadı.
Ya yapma Ferited, yapma. Ya arkadaşlar gördünüz mü? Hayır, bulundum ya. İşte beni trollediğin için. Arkadaşlar Tarık'ı trolledim. Zıplama trolü yaptım Tarık'a ve <laughs> Zara yaptım ama ben yandım arkadaşlar. Tarık şu an yaşıyor. O Tarık da bitmiş bu arada, neyse. Beni trollersen böyle olur. Abi harbiden Tarık seni trollediğim için kardeşim başıma gelmeyen kalmadı. Neyse. Şu an şunu işlemi bitirelim arkadaşlar. Bu arada silahla bu arada işinizi çok fazla hızlı bir şekilde bitiremiyorsunuz adamların. Bence hep bıçak kullanmak gerekiyor. Kardeşim bu arada bıçak kullan, bıçak daha kolay. Bak mesela bıçakla direkt eliminasyon sağlıyorum abi. Yok ya, ben trollemesen kazanırdık. Hayır tabi Tarık kazanamazdı. Çünkü bizi vuran adamın o map bilgisi, yani harita bilgisi çok iyi arkadaşlar. Şimdi bu oyunda bir insanın harita bilgisi iyi olduğu zaman arkadaşlar, mesela oyunda hangi objelerin nerede olduğunu biliyor adam, tamam mı? Göz hafızası var adamlar. Adam hani hangi şeyin nerede olduğunu bildiği için arkadaşlar direkt sizi öldürebiliyor. O yüzden nerede saklanıyorsanız saklanın. Eğer böyle profesyonel bir oyuncuya denk gelirseniz arkadaşlar kesinlikle yaşama şansınız çok zor oluyor. Neyse bu arada biz gizleyici olduğumuz için büyük ihtimalle bizim takım kazanacak arkadaşlar. 40 saniye kaldı. Hadi bakalım abi. Bizim takım kazanacak. Aracıysan artık takımı değişmiştir. Aa evet doğru diyorsun. Gerçi şu anda artık gizleyici olmadığımız için, yani gizlenen kişi olmadığımız için arkadaşlar gizleyiciler kazansa bile bize puan ekli etmeyecek. Abi olamaz yani. Neyse bizim amacımız arkadaşlar o zaman saklananları bulmak arkadaşlar. Şu anda aracıyız şu anda. Hadi bakalım Ferited ailesi. Bari gizleyici olarak kazanamadık yani, aracılar bizi buldu ama bari aracı olarak kazanabiliriz yani. Evet aynen kazanabiliriz. Hadi bakalım Ferited ailesi. Neredesin ya? Neredesin dostum benim ya? Neredesin, seni bulacağım. Gizleri göster yap Robux'la. Aa gizleri gösterme ama ben Tarık 9 Robux çok pahalı kardeşim ya. 9 Robux yapmam ben ona vallahi billahi. Yani onun yerine ben bulurum daha iyi. Ha işte adam bak kazandı. Of kazandılar mı abi arkadaşlar? Gizleyiciler gerçekten çok iyi kazanıyor ama bize denk gelen haritalar da çok fail arkadaşlar. Çok yanlış haritalar. Mesela ilk haritada kazanmıştık arkadaşlar. Aracılar biliyorsunuz ki kazanmıştı. Bütün gizlenenleri bulmuştu. Çünkü ilk haritada arkadaşlar saklanmak çok zordu. Yani ama bu haritalarda şu an denk gelen haritalarda saklanmak bir hayli bir bayağı bir kolay arkadaşlar. Neyse. Şimdi bakın burada ödüller var ve görevlerimiz var. Burada görevleri tamamladığımız zaman arkadaşlar burada ekstra para ve XP veriyor bize. Baksanıza bu arada silah ve bıçak çok güzel duruyor arkadaşlar. Böyle kemerime taktım. Tarık nasıl duruyor sence? Bence güzel duruyor. Ben de taktım. Aa, çok yakışıklı duruyor kardeşim. Oo senin bıçağın kırmızı. Tabii oğlum, ben Robux harcadım. Aferin sana kardeşim benim. Vallahi arkadaşlar Tarık'ın bıçağı harika duruyor gerçekten. Neyse. Şimdi oo bak bu kaybettiğimiz harita bak Tarık. Mesela bu haritadan bahsediyordum kardeşim. Bu haritada gizleyici olmak bence çok kötü. Çünkü aa bak gizleyici olduk gördünüz mü arkadaşlar? Ne kadar şomazlıyım ya. Harbiden şomazlısın. Hayır arkadaşlar bu haritada gizleyici olmak çok kötü. Çünkü bu haritada arkadaşlar gizleyici olarak saklandığınız zaman çok iyi bir şey yapamıyorsunuz. Çünkü bu haritada çok az obje var. Mesela o az önceki haritada arkadaşlar bahçe var, ev var. Mesela bu haritada sadece evin içerisinde olduğunuz için arkadaşlar direkt aracılar sizi bulabiliyor ve hızlı bir şekilde arkadaşlar yeriniz tespit edebiliyor. O yüzden arkadaşlar bazı haritalar gizleyiciler için çok avantajlı, bazıları da arkadaşlar aracılar için çok avantajlı. O yüzden denk geldiğiniz haritada ya aracı ya da gizleyici olmanız çok elzem önem taşıyor arkadaşlar. Neyse. Şimdi böyle görmüş olduğunuz gibi diğerlerine bakabiliyoruz. Ben kutu oldum Ferited ailesi. Evet abi kutudayız. Şu an kutuyuz arkadaşlar.
Ve kutu olarak bir kutunun içinde saklamak. Bu arada şey de yapabilirsin Tarık. Bir objeye dönüşüp o objenin içine de girip saklanabilirsin. Öyle bir bug var, biliyor musun? Evet, olabilir aslında. Aynen kardeşim, bu arada arkadaşlar arayıcı şu an aramaya başladı. Oha, olamaz, gizleri göster yaptı. Yani 9 Robux harcadı. Bu arada arkadaşlar bazen arayıcılar 9 Robux harcayarak bizi bu gösterebiliyor. Az önce mesela fiyu yaptı mesela, böyle ıslık çaldı o aslında arkadaşlar. 2-3 saniyeleri bizim yerimizi gösteriyor. Şu anda bulucu, yani arayıcı kişi bizim yerimizi öğrendi. Bakın Tarık da bu arada map'in diğer karşısında, karşı tarafta orada böyle ikonu gözüküyor. Hemen arkadaşlar şöyle kuak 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 yapıyoruz. Yani alay ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Zaten alay edebiliriz çünkü şu anda zaten 8 tane neredeyse saklanan insan var. O yüzden ses çıkartmamızda sorun yok ama böyle saklayıcı sayısı azaldığı zaman bunu yapmıyoruz tabii ki de. Çünkü bizi kolaylıkla bulabilir. Aynen öyle. Çok dikkatli ol, öyle artistlik yapacağım diye bulur yoksa seni. Aynen arkadaşlar, şu an artistlik yapıyorum yani öyle ses çıkartarak kuak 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 diye ses çıkartıyorum, artistlik yapıyorum ama tabii ki de saklayıcı sayısı azaldığı zaman bunu yapamam. Bu arada adam birazcık noobmuş Tarık. <laughs> Adam hala bulamadı. Neyse şimdi Tarık'a birazcık troller yapacağım arkadaşlar birazcık. Şimdi burada ne yapalım? Uyarı yapalım. Tarık'a şimdi uyarı yaptığımda adam Tarık'ı görebiliyor. Neyse yapmayacağım ya da vazgeçtim arkadaşlar. Boş yere Robux harcamak istemiyorum. Arayıcı olduğum zaman Robux harcarım arkadaşlar. Aha, <gasps> olamaz. Hayır. Adam 9 Robux harcadı. Adam 9 Robux harcadı ve beni bulacak. Aa! Hayır yapma lütfen dostum, yapma. Rica ediyorum dostum bak. Lütfen rica ediyorum. Hayır arkadaşlar. Kazanacak kazanacak. Abi uf, bu harita işte bayağı zor demiştim bana. Bana hak verdiniz mi arkadaşlar? Oh tamam, görmedi görmedi. <gasps> Saklandım şu anda adamdan.
Nereye kayboldun, bulacağım seni.
Olamaz, Ferited ailesi. Bulacak beni, bulacak bulacak bulacak. İnanamıyorum arkadaşlar. Abi hayır hayır ya. Hayır hayır lütfen. Lütfen dostum, lütfen buraya bakma. Arkadaşlar kesin noob'un teki. <laughs> Vallahi noob arkadaşlar. Neyse şöyle sağlık satın alalım arkadaşlar dükkandan. Şimdi sağlık satın aldık ve bu bize arkadaşlar ekstra sağlık veriyor. Oo, olamaz. Hayır ya. Arkadaşlar o bu arada objenin içinde saklamamız çok bayağı avantajlı ama işte bakın böyle bulunuyorsunuz. Bu arada çok zor abi ya. Bu arada gerçekten çok zor. Oha, köşeye girdim. Hayır hayır hayır, yapma lütfen yapma. Kazanmak istiyorum abi artık lütfen. Ya arkadaş inanamıyorum ya. Gerçekten kaybettik ya. Öldün mü? Ölmüşsün. Of Tarık tamam sus ya. İşte evet, trollersen böyle olur, çarpılırsın. Ya of Tarık tamam ya. Kapa çeneni kardeşim. Trollemek isterim, trollemek. Ne olmuş yani? Oğlum, trollediğim için ne bir kere senin. Bu arada çok kötü. Kaybedince haritayı suçluyorsun. Hayır, haritayı falan suçlamıyorum kardeşim. Kapa çeneni Allah Allah ya. Bu arada arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Sağ solda iki tane var arkadaşlar. Tıkla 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 lütfen. Diğer Roblox videomuzu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Ferited ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar. Sağ solda iki tane video var. O iki video lütfen tıklayın. Sizleri çok ama çok seviyorum abi. Lütfen sağda solda iki tane efsane çıkan videolara tıklayın. İki tane birbirinden harika videolar var. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.